Oh, gene mi siz? Şarkımı berbat ettiniz.
Dünyanın öteki ucuna gitseniz peşinizdeyim. Ta ki bana aşkınızı söyleyip beni sevdiğinizi bağırıncaya kadar.
Delisiniz siz.
Randevu verinceye kadar peşinizdeyim. Gülizar, Gülizar kaçma. Bir dakika, bir dakika konuşalım. Hay Allah!
Yuh be, yürümesini bilmez misiniz siz?
Biliriz, biliriz. Bak bir dakika dinleyin.
Rica ederim bırakın. Çok rica ederim.
Ben rica ederim dinleyin beni.
Aa, laftan anlamaz mısınız?
Anlıyorum, anlıyorum tabii ama yine bile.
Aa, çekilin yolumdan, çekilin rica ediyorum.
Bir randevu, bir randevu ver.
Aa, gerçekten laf anlamıyorsunuz, yeter artık.
Şurada rahat rahat konuşalım bir dakika, dur ne olur yani. Gülizar kaçma, kaçma Gülizar. Hay Allah. Gülizar bak dinle. Şu çiçeği alsaydın bari. Gülizar. Gülizar. Gülizar.
Siz nerelerdeydiniz?
Buralarda
Yani neden geldiniz? Odamda işiniz ne? Derhal çıkmazsanız gene bağırırım.
bu defa kimse çıkaramaz beni.
Neden?
Çünkü bu sefer sizi öpeceğim.
Siz artık işi çok ileri götürüyorsunuz.
Hayır, ileri götürmüyorum. Aşığım size.
Ama...
Öpmeden de bir yere ayrılmam. Ne olur yanağınızdan bir kerecik.
Hayır, olmaz.
Ne olur öpmeme müsaade edin bir defacık.
Olmaz.
Yanağınızdan.
Gene aynı herif. Bu defa boğuyordu hanımı.
Olur mu öyle şey canım?
İşte bu.
Ne boğması Dursune, buna gençlik denir, unuttun galiba. Hadi yürü yürü. Ben de unutmuşum gençliğimi.
Gördünüz mü bakın ne yaptınız? Çok ayıp oldu.
Neden? Sevmek suç mu? Seni sevdiğime inandın mı?
Hayır.
Şu anda kimse benim kadar mutlu olamaz.
Bilmem.
Demek hala inanmıyorsun. Peki öyleyse.
<laughs> İnandım, inandım. Artık gitsek iyi olacak.
Hayır, beni sevdiğini söylemezsen bir yere gitmem.
Peki, peki, seviyorum. Oldu mu?
Hı hı. <laughs> Ah.
Aa!
Şimdi çatımızı da kapayalım yuvamızın ha?
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Hadi gel gel.
<laughs> Tamam oldu işte. Heh. Gülizar, sana bir şey soracağım.
Peki ama şimdi konuşmasak nasıl olur?
Nasıl istersen. Şu ağacın altı daha güzel.
Hı hı. Çok güzel.
Benimle evlenir. Neden tereddüt ediyorsun? Yoksa beni sevmiyor musun?
Seviyorum. Seviyorum ama babamı düşünüyorum.
Ben konuşurum babanla.
Hayır olmaz. Çok sinirli bir adamdır o.
Ben ikna ederim onu. Yoksa düşündüğüm başka bir şey mi var?
Hani ailenin seni evlendirmek istediği bir kız vardı ya. O ne oldu?
Hay Allah! Ne olur sen bari bahsetme ondan.
Neden bahsetmeyeyim? Zenginmiş de. Şimdiki erkekler zengin kızlardan hoşlanırmış, öyle değil mi?
Seni gördükten sonra değil para, dünyayı bile istemem. Yoksa hala inanmıyor musun bana?
Bilmem. İnanmak biraz güç.